Selam arkadaşlar. Bugün size bir şey diyeceğim. Ee, bu e, eski hesabımı hatırlayan var mı? Hani eski hesabım değil de ikinci hesabım Umut Karakaya. Ha işte o hesaba geri döndüm. O hesapta video atmaya devam ediyorum. Hatta bugün attım. At, atacağım bugün birazcık oradan video. Oradaki videoları izle, izleyebilirsiniz. Hatta o, o kanalda abone olun. O kanalın on yedi abonesi var. O kanal bir yüz abone falan yapalım. Çünkü ikinci kanalım yani. Beni bak beni buradan herkese söylüyorum. Herkes izlemeli bence şu an video çünkü ikinci kanalımı bilmeyen varsa hemen kanallar kısmında diğer kanallarım yerine gelin. İki tane var. Karaoke olan benim hesabım. Diğeri benim eski ikinci hesabım. Eski. O hesap gitti artık. O hesap gitti yani. İsterseniz o hesaba da abone olabilirsiniz. Bence hiçbir şey yaramaz abicim. Çünkü zaten gitmiş. Ama ileride belki geri getirirsem ona da abone olabilirsiniz. Şimdi Umut Karakaya'ya abone.